Evet arkadaşlar. Duru Görü yapacağım size. Doğuştan var bende. İyi seyirler. Mavi. Bildim. Siyah. Bildim. Şimdi önemli olan bunu nasıl yaptım. Arkadaşlar bende doğuştan var ama siz de bu özelliğinizi nasıl diyeyim geliştirebilirsiniz. İleriki videolarımda nasıl yaptığımı anlatacağım. Ama şimdilik gözünüz kapalıyken etrafı görmeye çalışın. Bu çok büyük bir antrenmandır. Ya büyük ilerleme kaydedersiniz. İleriki videolarda görüşmek üzere ve ileriki videolarımda Duru Görü'yü daha net şekilde anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.